İçimizde üreten, kendi içimizde de bunu hani belki bir liraya fazla alabilirsiniz ama şu anda e, ucuz malın peşinden koşmaktansa mevcut siparişlerinizi sağlayabilecek alternatifler aramak çok önemli ve çok hızlı bir şekilde bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü bugün mesela dropship e, yapan Amazon'da arkadaşlarımız var. E, bu arkadaşlarımız şu anda sipariş veremiyorlar. Verdikleri siparişlere muhatap bulamıyorlar. Dolayısıyla yani şu anda Çin'de bu gerçek var, yaşanıyor. Ve bugün e, ayın on ikisi, on iki Mart ve iki bin yirmideyiz. Bugün Türkiye'de ve dünyada herkes bunu konuşuyor. Biz biraz sakin olmamız gerekiyor. İkincisi alternatifler aramamız ve hızlı bir şekilde sonuç almamız için e, ürünlerimiz pahalıya da mal olacaksa, hani kardan zarar denilen bir şey vardır belki veya itibarınızla alakalı hani bir yere sipariş vereceksiniz, gelmiyor. E, sizden artık onlar da kendi içlerinde tedarikçi alternatifine girmeye çalışacaklar ve çok ciddi bir müşteri kaybı burada yaşayabilirsiniz. O bakımdan aynı bizim gibi biz nasıl şimdi Hindistan'da, Polonya'da, Avrupa'da e, alternatifler arıyor isek, biz de ürün göndermezsek karşı tarafa, müşterimize, onlar da alternatifler arayacaklar. Dolayısıyla burada işte ürününüz üç liraysa dört lira bile mal olsa o zararına mutlaka ne yapın? Siparişinizi tamamlamak için alternatif kanallar aramaya çalışın. E, kesinlikle işe gidin, çalışın. Öyle ene evden çalışalım gibi kavramlar gerçekten de hani evet toplu yerlerde olmamamız gerekiyor ama sonuçta hani bir dezenfekte yapabilirsiniz. Hani psikolojik olarak da plasebo etkisi diyoruz buna biz. Hani bir şey yok ama hani söylendiğinde o etki bilinçaltında psikolojik olarak yaşıyorsunuz. O yüzden hani madem böyle bir gerçekle karşı karşıyayız, o zaman biz de ne yapalım? İşte kolonya kullanalım, elimizi temizleyelim. Ama e, iletişimde kalalım, ticaretimize devam edelim. E, çok panik yapmadan beklemede olmayalım. Onu demek istiyorum. Yani bu geçsin ondan sonra bakarız işimize gibi değil. Alternatifler, alternatif tedarikçiler ve kanallar bulmamız gerekiyor. İhracatımız çok ciddi anlamda etkilemiş durumda. Çünkü bizler Çin'den ithalata dayalı bir ihracat yapıyoruz. O bakımdan da mevcut ürünlerimizi eğer siparişleriniz çok yüksekse onları biraz düşürebilirsiniz. İşte diyelim ki bin adet bir ürün ihracat yapacaksanız bunu İşte böyle iki yüze üç yüze düşürüp karşı tarafla da iletişimi ciddi anlamda kullanmak gerekiyor. Bu tip durumlarda genelde böyle hani telefonları kapat, şu an Çin aslında bunu yapıyor. Şu an telefonları kapatmış durumda, telefonlara çıkmıyorlar. Bu da çok ciddi bir hata. Çünkü ben şimdi Çin'de ithalat yapıyorum ve işte drone ithalatı yapıyorum ve oradaki arkadaşlar şu anda benim telefonlarıma çıkmıyorlar. O zaman ben başka bir ithalatçıyla görüşme e, alternatifine girmiş durumdayım. Ve ben muhatap olduğum ilk kişiyle hemen ne yapacağım? Ticaretimi yapacağım. Çünkü müşterilerim ne yapıyor? Beni bekliyor. O bakımdan e, iletişimde kalın.
Sizler de ihracat yapıyorsanız müşterilerinize bu durumu açıklayın. İşte size şu anda yüz tane gönderebiliyorum. Mesela on tane müşteriniz var. Biner tane sipariş verdi. Stoklarınız az ve Çin'den mal gelmeyecek. Bunu şu anda kesinlikle öngörebilirsiniz. Alternatif bulana kadar, Çin'den değil de Hindistan'dan veya herhangi bir ülkeden ithalat yapana kadar siz kendi e, o ihtiyaçlarınızı insanlara azar azar vererek onların da hani bağlılığınızı orada korumanız gerekiyor. Yoksa tak diye keserseniz arkadaşlar alternatifler arayacaklar ve e, hemen buldukları ilk şirketle, firmayla çalışacaklar. O bakımdan dış ticarette e, gerçekten de Çin'in olması, altını tekrar çiziyorum, çok önemli oldu bizim için. Ama yerel üreticilerimizin de burada e, çok ciddi devreye girmesi, bunu belki fırsata çevirerek e, kendi ürünlerini pazarlayabilecek bir pazar bulması da aslında olası bir durum. O bakımdan kendi ürünlerimizi üretip, sonuçta hani Türkiye şu anda bu anlamda temiz. Çünkü Avrupa ve işte yirmiye yakın ülke daha ciddi sıkıntılar yaşarken hani Türkiye neredeyse böyle en son geldi. İşte birkaç haftadır biz konuşuyoruz bunları. Bugün yarın işte okulların kapanacağı, kapanmayacağı bunları konuşuyorlar ama sonuçta bize hani şu anda aktif olarak baktığınızda hani ölen bir kişi var mı? Yok. Birkaç kişi olduğu söyleniyor ama hani ölen değil, sadece bulaştığı söyleniyor. Net bir bilgi de yok. Biraz bu konuda da böyle baskın bir şekilde basının bize vermiş olduğu işte psikolojik şeyleri biraz kulakta tıkamak gerekiyor. Çünkü önümüze bakmamız gerekiyor arkadaşlar. E, şu zamanda bazı hani bu krizleri de atlatmak zorundayız hep beraber. O bakımdan rahat olun, dinamik olun, iletişimde kalın, iletişiminizi bozmayın. Ofisinize, şirketinize, fabrikanıza gelin. Sadece hijyenik olarak biraz daha kendinize dikkat edin. Biraz daha aralıklarınızı, işte asansörde mesela asansör, kalabalık asansörler e, binmeyin. Daha az insanlı asansörlerde iletişime geçin. Ve dolayısıyla da e, ticaret devam edecek, dış ticaret de devam edecek. E, ve bu da tabii ki hızlı bir şekilde bütün ülkeler, hükümetler de zaten bununla alakalı önlemler almak için gerekli çalışmaları yapıyorlar. E, resmi olarak böyle işte Çin işte ithalatı yasakladık, ihracatı yasakladık gibi bir kavram tabii ki söylemedi. Böyle bir şey de beklenemez söylenmesi ama hani içeride şirketlere belli yaptırımlar uygulanma aşamasına geldi. Mesela işte maskesiz kesinlikle çalışmamasıyla alakalı bilgiler kesin olarak verilmiş durumda Çin'de talimatlarda. E, toplantıları, görüşmeleri mümkün olduğunca e, uzaktan eğitimle, video konferanslarla yapmaları hükümet tarafından şu anda şirketlere verilen talimatlar arasında. Bunları biliyoruz ama işte mal gönderemezsiniz gibi tabii bunların neticesinde de insanların işe gitmemesiyle alakalı da bilgiler var. Dolayısıyla hani bu arkadaşlar gece gündüz telefona çıkarken bizime, bize mal satmaya çalışan o insanlar bir anda kaybolmasının tabii ki bir sebebi var. Yoksa bunlar gece gündüz çalışarak bütün dünyaya ürün ve hizmet satan şirketler. O bakımdan bizim burada daha rahat bir şekilde ticaretimizi yapmamız için Korona virüsüne e, çok da böyle pozitif bir anlam yükleyerek e, kendi hayatımızın içerisinde yaşamasını psikolojik olarak öldürmemiz gerekiyor. Onun dışında da e, iletişimde kalarak ticaretimize devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize buradan başarılar diliyorum.